İstanbul'un Silivri açıklarında altı nokta iki büyüklüğünde meydana gelen ve Sakarya'da da hissedilen deprem sonrasında vatandaşlar sokağa döküldü. Deprem anında hamamda bulunan bir kişi peştemalla sokağa çıkarken, bir binada işçiler hiçbir şey olmamış gibi çalışmalarına devam etti.
Fotoğraf makinen fotoğrafı.
Allah beterinden saklasın. Bugün tarih itibariyle yirmi üç dört iki bin yirmi beş Adapazarı Merkez Medya Camisi'nin önünde namaza gelmiştik. İstanbul'da meydana gelen depremi ve Marmara'dakini okurken Adapazarı merkezde de meydana geldi. Aşağı yukarı tahminen otuz kırk saniye civarında devam etti. İnşallah bundan atlatırız. Daha bir beteri de olmaz. on yedi Ağustos'ta yaşamış, yaşamış bir, bir insan olarak bunun daha iyi bir tedbirler alınmasını, dikey değil de yatay geçiş binaların olması bizim için daha uygun olacaktır. Vallahi ben onu gece yaşamıştım. Hemen o günler aklımıza geldi. Vallahi şimdi her şeyden daha önce her zaman tedbir önemli. Takdir Allah'ın. Takdir Allah'ın, tedbir. Bizim, bizim daha iyi bir tedbir olmamız lazım.